Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şehir dışına çıktım biliyorsunuz. Bugün geldim ve Ares'in yine kaçtığı söylenildi. Yani şu anda kendi gözlerimle göreceğim. Orada şu an bir şey yatıyor gibi ama umarım Ares değildir ve umarım bağlıdır. Sizler de buna şahit olacaksınız. Köpeğim kaçıyor mu, kaçmıyor mu onu da öğrenmiş olacağız şu anda. Salıktı. Yaklaşık bir gündür falan salıkmış. Hiçbir şey yapmamış. Ve köpeğim şu an orada yatıyor. Evet. Çok şükür en azından bir şey yapmamış, bir yere gitmemiş. Kimsenin bir şeyine zarar vermemiş. Ve şu an havlıyor havlıyor bana doğru geliyor. <coughs> Karşıda. Sen nasıl çıktın? Hı? Sen nasıl kaçtın oradan? Bana bak bana. Görüyorsunuz. Yuva orada. Ares Bey burada. Ne oldu senin böyle her tarafına? Dur. Her tarafı çamur olmuş. Dur üstüme atlama oğlum. Çamursun. Dur hayır. Şşt, yürü. Lan. Her tarafım çamur yaptı şu an. Hayır. Bekle yürü. Yani şu an böylelikle Ares'in. Oğlum üstümü çamur yapma ya. Dur da. Üstüme atlıyor şu an, üstüme hep çamur yaptı. Yani bunu da hep beraber görmüş olduk. <laughs> Pars hala bağlı. O kaçamamış. Şimdi ben bunda vidalı kanca alacağım. Vidalı kancadan çıkamaz. Şu an size demirin durumunu göstereceğim. Hani nasıl kaçtığını size göstereceğim de her tarafımı çamur yaptı şu anda. Dur! Yapma oğlum, yeni giydim üstümü ya. Her yerim çamur şu anda arkadaşlar. Bakın kanca. Kanca böyle şu an. Göğsüne takılıydı. Kancayı böyle yapmış ve kaçmış. Evet, bir gün gelmedim sadece. İşte mama var ama mama ne halde? Şu an bunu buraya dökerek yanlış bir şey yaptım. Yani işte köpeklerle ben ilgilenmediğim sürece kimse ilgilenmiyor sağ olsun. Pars'ın yüzü, gözü, her tarafı çamur olmuş. Her yeri çamur içinde. <clears throat> Ben de çamur yaptılar. <coughs> Şu tiplere bak şerefsizler ya. Yani Allah'tan hani Ares bir kedi görmedi. Gidip birisinin bir şeyine saldırmadı. Yani artık ben oğluma sonsuz güveniyorum. Hani salık olsa bile gitmiyor. Herhangi bir şey yapmıyor. <laughs> Beni gördüğünde nasıl mutlu oluyor şerefsiz.
Ne oldu? Hı? Ne yaptın sen öyle kaçtın? Hı? Niye kaçıyorsun sen? Niye kaçıyorsun sen bakayım? Söyle bana. <coughs> Pars da garibim burada bağlı bağlı kafası yüzü çamur olmuş. Yuvalarının içine dikkat ettim. Yuvaların içi kuru. Sadece Pars'ın çok az bir şey ıslak gibi. O da işte kazıyor kazıyor. Islak ıslak gidiyor. Büyük ihtimalle çamur ıslandığı için öyle duruyor. <clears throat> Zaten yani vücudundan da anlayabilirsiniz. Her taraf çamur olmuş. Ares'in suyu dökülmüş. Pars'ın suyu dökülmüş. Suyu yok. Kova burada. Ares'in suyu duruyor. Şimdi onları halledeceğim. Üstüm başım her tarafım çamur oldu şu an. <laughs> İşte görüyorsunuz. Bir gün gelmedik. Bir gün ilgilenmedik. Köpeklerin son durumu böyle. Yani burada demek istediğim, hani insanlar köpek alıyorlarsa yani gerçekten bazı sorumluluklarından falan vazgeçmesi gerekiyor. Hani benim vazgeçeceğim bir sorumluluğum değildi çünkü biliyorsunuz kuaförlük yapıyorum aynı zamanda ve gitmem gerekiyordu. Onun için mecburiyetten gittim ama bir gün gittim, hali görüyorsunuz yani. Umarım yani iyi ki bu köpek gidip hani biliyorsunuz sonuçta kedilere falan biraz da saldırıyor. Allah'tan şu an tavukları kesin saldırmadığını öğrendik. Yani salık olsa bile ben olmasam bile tavuklara bir şey yapmıyormuş. Onu öğrendim, çok iyi oldu. Ama yine bir kedi görüp saldırabilirdi. Yani ne kadar da ben varken artık kedilere de saldırmasa yine bir kedi görüp gidebilirdi. Allah'tan öyle bir şey <laughs> olmamış. Oğlum ne yaptın ya? Kanca olduğu gibi çamur oldu. <laughs> Kanca olduğu gibi çamur etti ya. Şimdi ben kancayı tekrardan tamir edeceğim. Son kez tamir ediyorum. Ondan sonra gidip şöyle vidalı kancalar var. Belki biliyorsunuzdur. Onlardan alacağım. Çünkü ben bunu yaparım. Yine çıkacak. Yine yapacağım, yine çıkacak. Onun için artık yeter. Uğraşmaya gerek yok. Şimdi videoyu bir iki dakika 5-6 saniye kapatıyorum. Şu Pars'ı da bir salayım. Garibim. O salık bu bağlı. Bir salayım, o da bir kendine gelsin. Siz de görmüş olursunuz. Pars'ı da saldım. Pars umarım benim üstüme falan atlamaz. Çünkü onun ayakları daha çamur. Yani mama verilmiş ama hayvan şişmiş mamaları yiyor. Demek karnı tam doymamış. Çünkü ben biraz fazla veriyorum yemeklerini. Hani şu anda Pars'ta bir zayıflık görüyorum. Bakın hani bir gün gelmedim sadece. Pars'ta böyle bir zayıflık görüyorum. Ne zaman bir yere gitsem hep böyle oluyor. Aklım hep bunlarda oluyor çünkü. <clears throat> Yani sürekli bunları düşünüyorum. Artık psikolojik men herhalde. Hayvan bir zayıf geliyor, bir çelimsiz geliyor.
Bunları ben bugün düzenlerim. <laughs> Şu üstlerini falan temizlemem lazım. Çamur olmuş çünkü her tarafı. Şu an Pars tahammül edemiyor ona. Her an bir kavga edebilirler. Her an hem de. Yani Pars'ı birazcık tanıyorsam her an bir şey olabilir şu an. <laughs> Kulağı ters döndü. <clears throat> Ya. Kulağını ters döndü galiba. O kadar büyük kulağı var ki düzelmiyor bir de. Pars bayağı bir sinirlenmiş. Gerçekten bayağı bir sinirlenmiş. Çünkü yani Ares salık geziyor buralarda. Pars bağlı. <laughs> Kulağı da düzelmiyor bu arada. Ares'i geçenlerde bir dövdü. Hani bayağı bir dövdü. Zor ayırdım. Akşam vakti hani Pars siyah, bir de karanlık. Şimdi Ares hani yanlışlıkla beni tutar, Pars tuttum zanneder falan. Aşırı giremedim. Öyle böyle bir şekilde ayırdım artık. Ares'in çenesi falan hep kanadı. Bir şeyler oldu. Pars'ta hiçbir şey yok. Pars Bey bayağı bir delikanlı oldu. <laughs> Şerefsiz kuyruğundan korkuyordu. Şimdi adamlık yapıyor. İşte büyüyor, yavaş yavaş toparlayacak. Eski şeyleri unutuyor. Artık hani yeni hayatına odaklanıyor. İşte cesareti geliyor, güveni geliyor. Daha çok alışıyor, büyüyor. Biliyorsunuz Haziran, Temmuz'da bir yaşını tam tam doldurmuş oluyor. Yavaş yavaş büyüyor. 6 Haziran'da bir yaşına girmişti. Ares Bey. Salık salık geziyordunuz Ares Bey. Sizden rahatı yok valla. Adam orada bağlı, sen geziyorsun. Yakışıyor mu hiç? Bırak onu Pars. Hayır babacığım. Bu ne yiyor ya böyle? Hayır, yeme onu. <clears throat> O yenmez aşkım, gel. Şşt. Normalde hep yukarı doğru çıkartıyordum. <clears throat> Aşağıda tavuklar falan var. Bakalım Ares'i tam çözmem lazım. Hani tavuklara karşı bir şey yapıyor mu diye.
Biraz da bir yolu tanısınlar bakalım. Ares artık öğrendi, gitmiyor. Ares artık bağlanmış bize. Bu beni çok mutlu etti. Bu arada köpeğin <coughs> yuvalarını şu tarafa doğru taşıyabilirim. Şu römorkların olduğu yere. Çünkü en basit örnek hani hava yağmurlu, şu an eski ayakkabılarımı giydim. Yani çamur oluyor diye. Çünkü birazcık hani şey, tam orası biraz daha çim olduğu için fazla çamur olmuyor ama yine de çok yukarıda ve uzak kalmasınlar diye birazcık daha yakın olmalarını istiyorum. Bu arada Akbaş'ın durumunu söyleyeyim size. Şu anda gayet iyi. Daha da iyi olması için bekliyoruz. Ve benim 3. kulübeyi yapmaya kadar biraz da orada kalacak. Şu an biliyorsunuz 2 tane kulübem var. Ve onu aldığım zaman kapıya koyacağım. Koruma olarak. <clears throat> Koruması için. Neyse fazla gelin. Hadi gelin. Pars gel buraya. Evet arkadaşlar, şu an ayağım olduğu gibi çamur. Üstüm başım Ares sağ olsun. Çamur etti her tarafımı. Size bunu göstermek istedim. Ares'in salık olup gitmediğini hep beraber görmüş olduk kendi gözlerimizle ve inandım şu an kaçtığına. <coughs> Çünkü bir öncesinde de biliyorsunuz kaçtı demişti ama hayvan kaçmamıştı. Yine öyle bir şey olmuştur diye düşünüyordum. Ama öyleymiş, gerçekten kaçmış. <clears throat> Ama kimsenin bir şeyine hiçbir şekilde zarar vermemiş. O yüzden mutluyum. <coughs> Daha yeni geldim. Eve girdiğim gibi direkt video çekmek için dışarı çıktım. Size de bunu bir aktardım arkadaşlar. Şimdilik videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.